oldu size? Ne bu Gargamel geldi. Kim geldi? Gargamel. Gargamel mi? Evet. Gargamel evet. bizden ne istiyor Gargamel? Baba şirinleri biz de sanıyor herhalde. Aa şirinleri Aa. arıyordu Aa. Gargamel. Biz mi sanıyor bu? Herhalde. Ya bu biz de sanıyor bunu. Yani. Bizde ne geziyor şirinler? Yani. Nerede gördünüz? Baba asansörde gördük. Asansörde mi o? Buraya evet. o zaman. Kapı, kapı kilitlediniz değil mi? Kapıyı kilitlemedik demeyin sakın. Kilitlemedik. Kilitlemediniz mi? Demedik. Kilitlemediniz evet. mi? Eyvah, eyvah, eyvah dur dur düşün düşün düşün. Oh buldum buldum yakalayacağız. Nasıl? Bu sefer Gargamel'i yakalayacağız. Evet. evet. Ben, e, buraya ben gelecek. Ben. E, biz ne yakalayacağız. Nasıl yakalayacağız? Bir saniye. Oh <laughs> ben de size böyle doğum günü pastası almıştım. Evet, evet konfeti de var. Doğru. Evet konfeti de var. Bir saniye konfetiyle yakalayacağız. Konfetiyle Aa, var ya. Konfeti ben konfetiyle var. korkuturum. Gargamel'i ben konfetiyle korkuturum. Evet, evet bunun başı. Aynen doğru söylüyorsunuz. Eğlenceli şeyleri Baba, sevmiyor. Çadırı Hayır çadırımız burada. Aa, çadırı da kurmuşsunuz. Ha, Nisa sen oradan kapıyı açamazsın. Nisa sen kapıyı açacaksın. Konfeti elimde, pasta da burada. Pastayı var ya bu pastayı. Görüyor musunuz? Bunu karga ne fırlatacağım. Ondan sonra evet yüzüne fırlatacağım. Evet sonra göremeyecek. Bende ne yapacağım? Konfetiyi patlatacağım. Evet sonra sonra korkacak. Biz de yakalayacağız. Evet kaçmaz, kaçmasına eee. da izin vermeyeceğiz. Evet deneyler yapabiliriz? Evet şirinlere çok çektirdi eee. Arkadaşlar gargamel geldi, yakalayacağız, planımız bu. Eee. Pastayı üstüne atacağız, hatta kafasına doğru atacağız böyle pastayı, eee. yüzünü görmeyecek şekilde eee. atacağız. Eee. Biz de konfetiyi patlatacağız sonra Hazır mısın? Melisa senin yeri çok güzel. Melisa kapıda, Melisa kapıyı açacak. Melisa hazır mısın? Hazırım. Melisa eee. hazır. Ne oldu Melisa? Bak, danmadın. tamam bak çabuk. Evet konfeti yapacağız. Eee. Gelmiş. Eee. Gelmiş mi? Eee. Eee. Aa, geldi. Eee. Arkadaşlar. Eee. Evet hazırlanın. Herkes yerine alsın. Herkes yerine yerini babay, alsın. Edelim, evet. durun doğru söylüyorsunuz. Konfeti elimde. Bir saniye konfeti ayarlıyorum. Ayarla. Patlatacağım. Gargamel'in üstüne doğru. Hayır önce pastayı atacağız. Aa doğru. Aa, doğru. doğru doğru. Doğru, doğru arkadaşlar Aa. önce pastayı evet. Göremeyecek sonra bize konfeti patlatacağız. Evet. Hazır mısınız? Evet. evet. Bir. Kapıyı açacaksın. Herhalde. Melisa kapı sende değil mi? Evet. Nisa hazırsın. 2 3 Aç. Aç. Baba açtım fırlat. Evet gördüm. Evet. Melisa kapının ağzında. Evet, Aa kapının önünde. Evet, görebiliyor, mu? görebiliyor musun oradan? Evet. Tamam. Aa bakıyor. Evet, Bakar mısın bu tarafa bakıyor. Aa bir saniye durun. Aa bakıyor bu tarafa bakıyor. Şirinler sadece mavileri mi görüyor yoksa? Bizi görmüyor mu? Aa görüyor, görüyor. Hey Gargamel, burası bizim evimiz. Polis evet. beysa, polis Nisan'ın evi. Evet. Ne arıyorsun sen burada? Hey buradan çık. Bu ev bizim evimiz. Çıkar mısın evet. evimizden? E konuşmuyor konuşmayı biliyor, konuşmayı biliyor niye konuşmuyor niye konuşmuyorsun gargamel gargamel niye konuşmuyorsun Alo. gargamel şirinler burada değil şirinleri Aynen. arıyorsan eğer burada değil şirinler Baba, ne yapıyorsun? bilmiyorum sadece dikiliyor ya Aynen. dikilmeye mi geldin buraya gargamel gargamel şimdi bu elindeki pastayı görüyor musun bak sana bir şey diyeceğim pasta yemek ister misin gargamel Gargamel bak elinde çok güzel çikolatalı vanilyalı çilekli bir yaş pasta var evet. İstiyor İçin musun? Mavi, mavi. Evet içinde de mavi meyvecik taneleri var değil mi? Evet. İstiyorsun değil mi Gargamel senin de canın çekti evet. istiyorsun <laughs> mavileri sen seversin değil mi? Evet. O yüzden sana mavi evet dışının kırmızı olduğuna bakma bak Gargamel evet. içinde mavi. evet içinde mavi var değil mi Nisa? İçim mavi, İçi mavi... evet içinde mavi meyvecik taneleri var Gargamel bunu istiyor musun? Sana vermemi ister misin? Gargamel sana diyorum. Evet içinde mavi var diyorum. Şirinler elimizde olmasa da elimizde Şirinler yaş pasta mi? var. Evet. evet Gargamel sana vereceğim bunu istiyor musun? Bak istiyorum de sana vereceğim. Evet istiyorsan, evet, vereceğim. istiyorsan vereceğiz Nisan dediği gibi. Gargamel sana diyorum. Kime diyorum? Evet, Lan, anlamıyor ya. Ya konuşur musun? Çıldırttın beni. Bak üzerinde iki tane çikolata parçaları var. Aa çikolataları gördün mü? Üzerinde iki tane çikolata var Gargamel. İstiyor musun istemiyor musun? Bence istiyorsun. Gargamel senin de canın çekti. Yaş pastayı sen de istiyorsun değil mi? Sana çok güzel bir yaş pasta hazırladık. Tadına bakmak ister misin Gargamel? Aa, cevap ver ya cevap ver. Sinir etti beni. Nisa cevap vermiyor. Valla şu konfeti fırlatacağım o tarafa doğru. Gargamel sana diyorum. Bak yaş pasta. Vereceğim sana. Evet de sana yaş pastayı veriyorum. Hadi Gargamel bak çok güzel tadı var. Ben tadına baktım biraz önce. Evet evet bakar mısın Gargamel? Çok güzel parçacık taneleri var üzerinde. Ben biraz önce şuradan bir parça tadına baktım. Evet. Çok lezzetliydi. Evet, istiyorum de sana vereceğim. Ama nasıl vereceğimi sorma. Tamam mı Gargamel? Evet, istiyor musun, istemiyor musun? Gargamel'i yakalaman vakti geldi. Arkadaşlar Gargamel'i yakalıyoruz. Gargamel Pastamızı güzel. ne yapacağız? Gargamel'e doğru fırlatacağız. Baba fırla Evet ya hiç konuştuğu da yok. Evet fırlatıyorum. Arkadaşlar hazır mıyız? Gargamel'e güzel bir pasta ziyafeti vereceğiz. Nasıl vereceğimi zaten siz çok iyi biliyorsunuz. Gargamel bilmiyor hiçbir şeyden haberi yok. Sadece bakıyor bana. Gargamel aç ağzını Gargamel. Baba bir dakika. Ne oldu? Baba kayboldu. Ah. Aynen. Baba kayboldu. Bir saniye durun. Durun geri gelebilir mi? Aa, nereye gitti bu? Aa, anlamadım. Aa geri geldi. Abi evet, geldi. devam devam. Şimdi atıyoruz, fırlatacağız. Evet. Pasta ziyafeti. Gargamel, hoş geldin tekrardan. Evet. Pasta'ya dayanamadın değil mi? Yarı yoldan geri döndün değil mi? Evet. Gidecektin. <laughs> Pasta... Evet, yanlışlıkla mı gittin yoksa odaları mı karıştırdın? Evet, evet atıyoruz. Hazır mıyız Melisa? Melisa. Evet. Atıyorum. 1 2 3 Baba. Ne oldu? oldu? Ya nereye gitti bu gene? Baba, şey... Ya nereye gitti? Ya bizde dalga mı geçiyor bu? Ya bizde dalga geçiyor bu. Aa bir tane geri gelecek. Hadi geri gel. Geldi anda fırlatacağım zaten. Böyle duruyor. Geldi anda atacağım üstüne. Gel. Hadi gel. Gelmiyor. Yok ya geldi anda var ya attım da nasıl kaçacak? kaçamaz. Gelecek içime doğdu. Gelecek o. Hadi gel. Hadi. Hadi Gargamel geliyor. Gel Gargamel. Gargamel. Aa şirinler burada. Gargamel. Gargamel şirinler geldi. Bak şirinleri yakalamak istemiyor musun? O pastayı da bıraktı ya. Baba Yürüyün bakalım. Nereye gitti bu? Baba. Aa, pastayı da bıraktı. Baba. Yakalayamadık ya. Elimizden kaçtı. Vallahi elimden kaçıramam. Baba. Elimden kaçıramam. Aa, kapı örtük. Kapı ya açık değil miydi? Baba. Kapıyı örtmüş gitmiş. Baba. Kapıyı örtmüş gitmiş. Neyse bir daha gelecek o. Evet, evet. Gelecek. Neyse. Bir daha geri gelecek o zaten değil mi? Evet. Şirinleri arıyor. Mavi şirinleri arıyor. Evet. Neyse. Bravo. En azından evimizi evet. vermedik Gargamel'e. Değil mi? Bravo polis evet. Nisa. Bravo polis Nisa. Görüşürüz. Bay bay.